Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle P U B G Mobile'da arkadaşlar Victor Reis'le sizlerle e, ne yapacaktık? Kışkırtma diyelim, böyle gidelim, gidelim, gidelim yani. <laughs> Victor Reis. Severiz. Şimdi arkadaşlarımla böyle bir kışkırtma yapalım, adamları pusu musu kuracağız. Hadi bakalım. Alo. Kanka hadi başlayak.
Başla başla.
Kanka gelin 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 Victor Reisler, gelin gelin gelin. Yat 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 yat. Yat yat yat. Şşt, gel kanka buraya gel gel. Beni takip edin. Onun... Beni takip edin, beni beni. Arkamdan arkamdan. Lan ne oluyor? Lan gitsene. Heh. Victor Reis. Ah, kastı dermişim. Devam devam devam.
La dur Mece dur Mece, yan yana duralım Mece. Gitmeyelim. Yan yana durun.
İşte herkes bizim yanımıza geldi. Gördünüz mü? <laughs> Ay çok komik. Nereye atlıyoruz?
Toki Toki Toki.
Nereye? Toki Toki tamam, Toki atlayalım. Ama hızlı atlamamız lazım.
Uçakta kimse var mı ya? Toki gelin Toki. Victor aşireti var.
<laughs> Toki.
Toki atlayak. Toki.
Kanka tümü açın. Te, Toki Toki deyin. Toki Toki.
Victor aşireti geliyor beyler. Victor aşireti.
<laughs>
Toki atlayak. Toki Toki.
Duymuyorum.
Toki atlayak.
Mece.
Toki Toki gelin.
Değil ben zom.
Toki Toki. Toki gelin lan.
Ya yabancılar.
Kanka bu kadar hava atıyoruz da valla öldürmesinler lan sonra bizi.
Yo yo. Aynı binada duralım.
Bence Toki atlamayak.
Kanka atla bizi götür.
Aa, Toki.
Mece çabuk atlamadın mı? Daha bin metre var.
Arkadaşlar siz de aşağıdan abone olup like atabilirsiniz. Böyle videoların devamlı gelmesini istiyorsanız abone olun, like atın, bana yeter.
Toki Toki Toki.
Hadi o zaman devam edelim.
Ya
Bence biraz erken inmedik.
Toki Toki Toki. Geç geç Toki'ye geç Toki.
Victor yargı dağıtıyor.
Böyle yapamıyorum. Adam gelmiş.
Gene güzel bir pusma yeri biliyoruz da. Yo yo az geldiler.
Kanka üç kişi orada, üç kişi orada, üç kişi öbür evde.
Tamam da geçen sefere göre az geldiler.
Aha. Lan nereye girdik anasını?
Nereye geldik bir anda?
Bu nasıl kasma lan?
Ben M, M, M on altıyı buldum.
Kanka bende bende pompi var. Bende pompi var, pompi.
Bende M, bende M on altı var.
Tamam.
Bende bizon var.
Tamam gelin yukarı gelin, yukarı gelin, yukarı gelin, yukarı hemen yukarı gelin.
Bende A K var.
Yukarı gelin.
Dur dur pusacağız pusacağız dur.
Niye?
Tamam işte yukarıda pusacağız ya.
Yo yo yukarıda değil, en alt katta.
Bu.
O M dört buldum.
Güzel güzel, bayağı iyi.
Birisi geliyor bu eve, bu eve, eve.
Adamlar geliyor, adamlar geliyor.
Bir kişi geliyor. İki kişi var bu evde.
Bir kişi değil. Takım geliyor takım.
Takım geliyor. Gel buraya, gel gel gel. Bir buraya gel. T R ki buraya gel. Yukarı gelin. Yukarı gelin.
Gelemem ben. Ben gelemem.
Kanka yukarı gelin de yukarıda burada pusacağız. Bak benim durduğum yer en yukarıda değil. Gel buraya, gel buraya.
Gel, geliyor, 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 geliyor. Mavi tişörtlü biri geliyor.
Gel buraya. Gel buraya, tamam gel buraya.
Bence dalalım ya.
İçeri gel. İçeri gel, içeri gel, içeri gel. Gel gel buraya gel, buraya gel, buraya gel.
Marked a location.
Kapat.
Oraya pus.
Pus oraya.
Buraya, buraya yapalım.
Lan benim canıma bak lan.
Yok seni sana da
Lan oha.
Dur yakıtları getireyim de.
Bayıldı, bırak bırak kapıyı kapat.
Haydi Victor aşiret.
Vah! <laughs> Pa öldür öldür. <laughs> Vur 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 vur. <laughs> Vur vur adamı, vur adamı. Öldür öldür öldür.
Lan beni bitirme. Bitirme ya.
Anasını Öldük.
Adamlar hepsi kalktı mı?
Boş ver.
Hep kalktı.
Adam kaç kişi geldiler ya.
Beni gönderin de siz.
Eksi otuz bir dedik. Devam ki. Eğil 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 eğil. Gel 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 gel.
We will be taking off soon.
Muhammed dur.
Be prepared.
Victor Reis.
Lan ne yapıyorsunuz oğlum la? Dürüm ne diyor mesela?
Sen aldım. Sen abla İsmail.
Ki falan geliyor bazen. Yani.
Adam lan.
Adam burada lan, altta gördüm.
Lan silahım yok.
Pompalı buldum, dur dur dur. Nerede lan adam? Ha, gel kanka sen.
Alt, alt katta galiba. Aa, iki tane uzi.
Gel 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 kanka. Nerede lan bu?
Karşıdan sıkıyor.
Üy.
Yapma lan.
Kanka ya pusu kurmamız lazım, pusu pusu.
Bayılma sakın. Bir numara bizimle gelseydi.
Bayıldı bayıldı adam bayıldı.
Son iki baygın.
Ya abi kaç kişi bunlar ya?
Oğlum oğlum öyle uzaktan vurmadan gelseydiniz ya. Haydi bir versus iki nasıldı?